Abo. HGG. Şu 40 saatlik terk edilmiş muzu 1 milyar dolar versem yer misiniz? Bakın bunu bir yorumlara yazın bakalım. Her yerdeler. YouTube'da da varlar. Aptal saptal içerikler bak, clickbaitler havadalar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Evet. Aklınıza hiç şöyle bir soru geldi mi? Sabah kahvaltı yapıyorsunuz. Mesela yumurta yiyorsunuz masanın önünde. Acaba ben bunu 5-6 saat bekletsem, 10 gün bekletsem ne olur? Bunu hiç düşündünüz mü? Sonra şimdi cevapları bir yorumlara yazın. Bence düşünmediniz. Evet arkadaşlar, bugün yabancı bir adamın yaptığı videoyu izleyeceğiz. Yiyecekleri bekletiyor 5-6 gün, 10 gün ve ondan sonraki hallerini karşılaştırıyor ve bu süreci kayıt altına alıp hızlandırmış. Yakışıklı prenses, güzeli kardeşim, abicim, ablacım. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursan ve açıklama kısmından Instagram'dan beni takip edersen öyle rüyanın alkışlıyorum. Bir muzu 30 dakika bekletti. Tempo note yazıyor zaten, bakabilirsiniz ve karıncalandı. 60 dakika oldu, 1 saat. Eridi bitti. Karıncalar götürüyor artık bebeğim. Karıncalar götürmekte çok zorlanıyor. Bir hor 110, 120 olunca 2 saat olacak. 2 saatte bu şekil. Karıncalar götürmeye çalışıyor. Yağmalıyor kısacası. Öncelikle şu sesi ben kısacağım. İhtiyacım yok bu sese. 2 saat 3 saat oldu ve görmüş olduğunuz gibi şu şekil. Arkadaşlar cidden bu videoyu izledikten sonra benim bu videodaki yiyeceklerden yiyesim kaçtı açıkçası. Siz de öyle mi bir yorumlara yazın bakalım. Şu an 4,5 saatlik hali 5 saate gelecek. Görmüş olduğunuz gibi yok denecek kadar bayağı bir azaldı. 6 saat, 7 saat, 8'e çıkacak. 7,5 oldu, 8 oldu, 8,5 oldu, 9'a girecek. Abi bayağı bir oldu. Şimdi bir gün geçecek aradan bakın. 10 saat oldu. 10 saatte bu şekil. Bir 12 saat, 13 saat, 14 saat. Şeyi merak ediyorum ya, 24 saatte baksanız abi sipsiyah oldu artık. Muzun anası ağladı. Tecavüz ettiler. Şuna baksanıza güzelim muza. Ve kenarda kırıntılar var. Karıncaların götüremediği kırıntılar var. Görmüş olduğunuz gibi 24 saat oldu ve karıncalar artık de yeter dedi. O abi daha o götürüyorlar lan. La kardeş daha neyini götürüyorsunuz lan, yeter la. Çöp ettiniz malı. 30 saatte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptılar. Yani şu sakın mutfakta masanızın üstünde böyle bir muz bırakmayın. 30 saatte ya da evi boş bırakacaksınız, 30 saatte bu şekilde olur. Ana sağlar. Tabi bu karıncanın sayısına göre değişir ama biliyorsunuz kırıntılara karıncalar çok gelir. 40 saate girecek ve bitti. Mahvoldu yani. Şu bir dakika 40 saat olsun. Şu 40 saatlik terk edilmiş muzu 1 milyar dolar versem yer misiniz? Bakın bunu bir yorumlara yazın bakalım. Ben dünyayı verseler gene de yemem. Benim tercihim bu. Gene de aranızdan para için yapacak olan varsa görelim.
AdSense'ler gelsin. Oo, 42 saat. 43 saat. Abi anası ağladı. Yani çok az kaldı. De yeter artık dedi adamlar. Başka bir şey yok. 49, 50. 50 saat oldu ve bitmedi. Abi şu kenardakileri de alın götürün 50. Biraz hızlandıralım ya. Ben sesini istemiyorum ya. 2.48. Bir bu haline bakın. Bir de bu haline. Şimdi yeni bir videodayız. Bu da kek. Pasta diyelim. Islak kek. Aklınıza ne demek istersiniz artık. Birinci gün. Bunlar da gün gün yapacak herhalde. İkinci gün. Üçüncü gün rengi biraz solmuş. Sertleşmeler, bayatlamalar meydana gelmiş. 4. Artık de yeter de bırak çöpe at vermiş gibi. Abi bunda karınca saldırmıyor demek. Beşinci gün, altıncı gün rengi daha açık olmuş. Yanıp yanıp sönüyor, efekt eklemiş bu arkadaş ya. 7. gün, 8. gün. Abi pek değişimi şu an fark etmiyorum. Altı bakın şey olmaya başlamış. Şu yeşil olan yerler. Şuraları görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Adını tam bilmiyorum. Bak şuralar bakteriler oluşmuş. Yani buna bir para versem şu an bu halini yer misiniz ya? Adından ne kadar isterseniz para versem şunu yer misiniz? Açıkçası yemem. Hala rengi değişti. Bakteriler çoğalıyor. Her yerdeler. YouTube'da da varlar. Aptal saptal içerikler bak, clickbaitler havadalar. 13. gün ve 2 hafta oldu. 2 haftada ne olmuş? Bakın bakteriler çok çoğalmış. Şuralar altı sarmış. Şu altlar gitmiş. İçinden geçmişler yani görmüş olduğunuz gibi. Hoppa 16. güne bakın. Daha da çoğalmış. 19. 20. günde artık pasta aşağı doğru inmiş, erimeye başlamış. Erimeye değil de azalmış yani. Aşağı doğru iniyor görmüş olduğunuz gibi. 25 günde, 26 gün, 27 gün ve 41. günde artık pasta mefta. This is mefta. Ölmüş. Ve bu da yakından çok hızlandırılmış hali görmüş olduğunuz gibi bu şekil. Şimdi de ilk baştaki haline getirdiler. Buradaki pastanın şu haline bakın. Şu hale. O yüzden size bir tavsiye, sakın mutfak masanızda böyle şeyler, yani böyle testler yapmayın. Şu an ben pastadan soğudum. Muzdan soğudum. Bakalım daha neden soğuyacağız. Böcek çekirge mi? Ne bu? Çekirge bu. Geliyor normal böcekler yiyecek. Bir saat oldu. Tellere gitti. Tel midir, kulak mıdır? Kolun bacağını ayırdı. Kafayı kopartacaklar. Gene karıncalar. Kardeş ne istiyorsunuz da siz bunlardan? Karıncalar biliyorsunuz çok çalışkandırlar arkadaşlar. Çok çalışkandırlar. Ben de bu kulaklık niye takılıysa anlamıyorum. Sabahtan beri desenize kulaklığı çıkart ya. Ayıp ya bak arkadaşım, sen neden demedin kulaklığı çıkart? Ayıp.
2 saat oldu. Artık gövdeden itibaren kaldı. Gollar GG, kafa gitti. Arkadan tecavüz ediyorlar şu an. Bas bas bas. Bas. Gitti güzelim böcek GG. Moruk. Abi şu anlık hali bu şekil. Biraz hızlandırayım arkadaşlar bence. Bakalım 4 saatte bitirdiler. 4 saatte bir şey koymadılar. Ben size diyeyim 4 saatte bir şey kalmadı. Evet, 4 saatte bir şey yok, görmüş olduğunuz gibi iskelet kaldı. Görmüş olduğunuz gibi et, akşama da bizimkiler kavurma yapacak. Soğumuş olacağım büyük bir ihtimal. Görmüş olduğunuz gibi normal bir et şu anlık. 7-8 saat şu an normal, zaten eti dinlendirirler soğusun diye. Normal bu saatler. Birinci günden sonra et artık siyahlaşmaya başlamış. Kanlar akınca et bozulur arkadaşlar, benim bildiğim. İkinci gün et artık meftah olmuş, yani yağlanmış. Kebaba dizilen yağlardan. Ama öyle değil, yanlış anlamayın. Dördüncü gün. Altıncı gün meftah olmuş. Bundan bir hayır gelmez lo. Abi imkansız ya. Sanki Nusret'te yapılan ete benzemişler ha. 16, 17, 18, 19, 20. gün, 22. gün. Yedim deme. 23. Abo. Et GG. Et alttan yemiş moruk. 1 milyar dolar versem yer misiniz arkadaşlar? Yazın bakalım. Şöyle bakalım. Evet. Evet, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda video fikrinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.